Hepinize selam arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün ne oynuyorsun?
Roblox'ta tarafını seç oynayacağız.
<laughs> Tamam, ben anladım.
Ama şimdi şey başlamıyor mu da?
Ne bileyim ben.
Nereye gidiyorsun? Sonuna kadar gideceksin herhalde.
Milletin yanına.
Ha, daha bitmemiş herhalde şey, ondan sonra başlayacak. Ha, daha buradalar. Ha, ne? Soru neymiş?
Bekle, şurada bakabilirsin.
Hı, içeri girdin, evet.
Bir F C M.
Ama bomba çıktı. Oo. Ha, gittiler. Bir sonraki aç. Aha, ne oldu?
Ne oldu?
Oyun başlıyor herhalde. Yok, sen bir şey yapmışsın.
He.
Ha, tur başlıyor. Tamam, hadi bakalım.
Başlıyor. Kazananları göster sadece bu da.
Evet. Hazır mısın? Evet. Hangi trivia? Trivia. Diller. Oha, dilleri seçiyorlar. Seç bakalım sen de. Süper kahramanlar mı? Dil, diller mi? Diyecektim. Dilleri mi seçtin?
Ne bileyim.
Ortadaki diller de. Tamam, hazırız. Başlıyoruz. Aha. Ne diyor?
T D I.
The Daily Bugle için kimler çalışıyor? Şey, Daily Bugle bu taraf, diğer taraf, diğer taraf Ayşe, Ayşe diğer taraf.
Ama
Ayşe diğer taraf, öldük Ayşe. Öldük Ayşe. Daily Bugle şey ya, bildiğim kadarıyla Sp- Spider-Man'in şeyi. Çıkamıyoruz mu? Çıksaydık. Ayşe, bir tek biz mi kaldık?
çıkamıyorum. E, bana bir şey olmadı ki. İmdat! Burada hapis kaldım.
Evet, hapis kaldık. Bence şey yapalım.
Ne?
Reset at karakterini.
Aa.
Aha, öldük. Evet. Şimdi şey bekleyeceğiz öyle mi? Turun sonunu bekleyeceğiz.
Tamam. O sırada ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım ben sana soruyorum.
Bence oyunu durduralım. Bir sonraki tur tekrar başlatalım.
İyi, tamam. Tur başlıyor şimdi.
Evet. Turu başlıyoruz. altı dört saniye kaldı. Bu sefer dikkat et ama Ayşe. Daha bir şey söylemeden hemen öldün sen.
Bu ne bileyim, yemek, hayvanlar.
Seç. Yemek.
Ee, bence hayvanlar.
Yemek. Tamam. Peki, sen bilirsin. Tamam, bastın herhalde Ayşe. Bak çıktın sen, resmi de çıktı. Evet. Ama yazıyı okumak lazım hemen. Yaklaş biraz.
E, daha uzun yaşar diyor. Bu taraf. Yine Ayşe öbür tarafta kalacak. Çık Ayşe, Ayşe öbür taraf. Öbür tarafa geç. Ayşe, Ayşe yine biz öldük ya. Ayşe biz yine öldük ya. <laughs> Aha, doğru muymuş?
Doğru cevap.
Allah Allah. İyi, biz kurtardık o zaman. Bence diğer taraf doğruydu ama.
Bak bunlar ölüyor burada. Kapı açıldı bize.
Evet hadi. Yakına git, hemen soruyu okuyalım. Ne diyor? Largest bird. Duck. Ostrich. Ne lan bu? Bilmiyorum ki. Bu tarafa geç istersen. Bu tarafa geç. Bu tarafa. Atla aşağı. Heh, o tarafta kal.
Bakalım.
Evet bildik. Hiçbir fikrim yoktu. <laughs> Ya öbür taraf ördekti de herhalde largest dedi. Yaklaş biraz. Neymiş bu? Bu hangi hayvan? Pangolin. Armadillo. Abo. Armadillo'yu seç diyeceğim ama. Biliyor musun?
Ben armadillo bence de.
Atla. Bu tarafa atla.
Benim bildiğim de bu zaten.
Bildiğimizi. Sen biliyor musun hayvanı? Tanıyor musun?
Ne bileyim ben.
Aa bildik.
<laughs> Ben bildim.
Bildik.
Ben bildim.
<laughs> Sen mi bildin?
Ne?
Evet yaklaş hemen.
Bir taraf seç. Kılıç savaşı, kılıç savaşı.
Ana kılıç savaşçı. Bence hepiniz bu tarafta kalın. Ne yaptılar?
Ondan da bu tarafa gidecek.
Atla bir tarafa diyeceğim. Artık atla bir tarafa. Tüh iki iki. E şimdi öldürmen lazım Ayşe bunları. Yoksa kaybedeceğiz. Hadi bizim.
Arkadaş arkadaş kalsak. Aa!
Öldün Ayşe. Ya ama taraf seçilir mi ya? Başa döndük gördün mü? Ne güzel gidiyorduk işte.
Bunlar nasıl buraya girmiş?
Bilmiyorum ki. Onlar ilk turda kalanlar. Onlar bir türlü ölmediler herhalde. <laughs>
Hmm. İyi, tamam, neyse durduralım videoyu.
Tamam tekrar durduruyoruz.
İlerleyen turda. Şimdi um, öldüren.
Bir yeni tura başlıyoruz. Evet. Az önce bizi kılıç savaşında yendiler. Şimdi heh.
Ah, eğlence yemek diller.
Seç fark etmez. Ama istiyorsan bekle biraz, millet ne Aa, yemek seçiyorlar. Seç bakalım yemek. Bence patlayacağız ama neyse hadi bakalım.
Yemek dedim. Ee,
Tam tam seçtin herhalde.
ne gözükmüyor ki benim.
Neyse önemli değil. Evet.
Ortaya geleyim.
Hemen soruyu okuyalım. Pizza, makarna hangi ülkeden çıkmıştır?
Pizza ve
İtalya. Kırmızı.
Ben ne bileyim yani bunları.
Tamam, ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Diğeri neydi?
Aha kaldı onlar orada. İspanya.
Diğeri
İspanya değil tabii ki.
bence İspanya'ydı.
Onlar. Hayır, İtalya tabii ki.
Ben ne bileyim ya da bire gidiyor.
Tamam, ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Tamam. Açın kapıyı.
Kapıyı açın lütfen.
Neydi?
Hah. Evet, hemen soruyu göster bana. Yukarı kaldır. Ne diyor?
Popeye güç kazanmak için hangi yiyecekleri?
Mavi. Ispanak.
<coughs>
Popeye dediği bizde Temel Reis oluyor.
O ne ki?
Ya çizgi filmde sen çizgi bunu hiç izlememişsindir ya. Temel Reis var, Safinaz var, Kabasakal var böyle. Birbirleriyle şey yapıyorlar. Kabasakal Safinaz'ı
Tamam anladık he. Ben nereden bileyim be?
he, hı. Ya tamam işte anlatmaya çalışıyorum. Neyse gel hadi bakalım. Yukarı kaldır okuyayım bir. Yok, göremiyorum ama. Patates cipsi İngiliz.
Patates cipsi iç İngiliz.
Şey şu taraf olabilir mi acaba? Emin değilim ama.
Ne?
İnin kırmızı yine. Emin değilim ama.
Bu taraftı bence.
Göreceğiz birazdan. Gitti artık, yapacak bir şey yok.
Bak.
Ana! Ayşe güle güle.
Seni diyoruz.
Ya şimdi öyle bir çeviri yapıyorlar ki ne olduğunu da anlamıyoruz ki.
Yani? Yani.
Ya şimdi oyun orijinal atıyorum İngilizce, İtalyanca, İspanyolca. Bunu Türkçe çeviriyor sistem ama çevirirken çok saçma sapan kelimeler kullanıyor. Anlamıyoruz ki. Neyse sen yine bir durdur. Son bir tur oynayalım, bir şey yapalım, kapatalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni tura başlıyoruz.
<laughs> Şükür.
Evet. Az önce adam doğru yere atladı.
Ah.
Sonra hemen koştura koştura diğer tarafa atladı ve öldü.
<laughs>
<laughs> Daha yarışı kazanan yok ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet.
Aa, bunu süper kahraman
Kategori. Abo süper kahramanları seçiyorlar sanki.
tarihi. Ben neyi seçeyim?
Seç hadi süper. Fark etmez artık. Herkes seç.
Aa, tıkla tıkla tıkla.
Hızlı olmamız lazım Ayşe. Bana soruyu hemen göstermen lazım ki o şey yapayım. Ben süper kahramanları çok iyi bilirim, biliyor musun?
Herkesin mucize çizgi roman.
Tamam. Muc İlk siyah süper kahraman. Pembe panter. Şey siyah panter. <laughs> Pembe panter diyorum. Şey mavi.
Pembe Panter. Pembe Panter ne var yani? Neydi ki? Pink mi yazıyor? Mike. Mike ne?
Mickey Mouse işte fare. Mickey fare.
Hı.
Evet ilk turu geçtik bakalım. Hadi bu sefer bitireceğiz Ayşe. Bu sefer bitireceğiz.
Geçti.
Yok tarafını seç demezlerse bitiririz. Evet. Oku.
Ötekilerin geçmesine izin vermek için kendini feda etmelisin. Eğer siz...
Bence ha mavide kal. Aa kalma. Hayır öbür tarafa geç. Öbür tarafa git. Hadi Ayşe biz gittik. Biz öbür, onların geçmesi için feda etmiyoruz kendimizi.
Ama niye? Aa, ben burada kaldım.
Evet, yere atlayınca herhalde öleceksin.
Yere mi?
Ya da ölmeyeceğim, burada kalacaksın.
Atlayayım mı?
Atla, bir şey olmaz herhalde. Aha, öldük.
Ya yere atlamak istemiyordum.
Neyse, kaç dakika kaldı? Son bir tur daha oynayabilir miyim?
dokuz dakika.
Tamam, hadi bir, bir tur daha durduralım. Bir tur daha oynayalım, ondan sonra kapatalım.
Tamam. Şimdi bitirdiler.
Evet, son, son tur.
Start kes.
Bu sefer biz kendi biz kazanmaya çalışacağız değil mi Ayşe?
Kes.
Kesin kesin kazanırız ya.
Aa!
Ha, hadi bakalım. Seç kategori. Uzay, mi, müzik, mimari. Sanki mimariden anlıyormuş gibi mimariye vermişler.
Bence müzik.
Ha. Müzik mi? Emin misin?
Hı.
Ayşe, herkes emin değil. Baksana kimisi uzay. Aha, bizim de oyumuzda uzay oldu.
Bir taraf seç.
Ha.
Kılıç savaş.
Dur bakalım herkes nereye geçiyor. Kalabalık tarafa geçelim. Şikayetçiler. Atla bu taraf bence. Bu tarafa atla.
Evet.
Evet ha.
Biz kazandık.
İyi. Çoğunluk tarafa geçtik en azından.
Siz saldırın, ben kaçıyorum.
Evet. Biz kaçalım, siz saldırın biraz, birbirinizi şey yapın.
Ha, geldik.
Yendik mi? Bitti mi? Bu kadar.
Ee,
Ha, bu taraf mı açıldı? Ha, tamam, evet.
ne? Renkler bu monitörde bir renk belirecek, onu bulacak ve üzerinde duracaktır.
Heh, bir renk. Bak şimdi renge göre şey yapacaksın. Şimdi geliyorum monitördeki renk. Mint ne lan? Mint. Anam, mavi mi? Değilmiş. Neymiş ya? Mint. Mint neydi?
Mint ne?
Bilmiyorum, öldük.
<laughs> Herkes
Neyse, hadi kapanışımızı yapalım bari.
Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.